Merhabalar, ben Avukat Ergül Çeliksoy. Bugün sizlerle müvekkilim Çağrı ile birlikteyiz. Çağrı Global Talent vizesine başvurup onay almış bir müvekkilimiz. Kendisi Global Talent vizesi ile ilgili başvuru sürecinde yaşadığı deneyimleri bizimle paylaşacak. Çağrı, hoş geldin.
Aa, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün bu çok teşekkürler.
Ne demek abi?
Gerçekten bence bu Global Talent vizede deneyimlerini paylaşacaksın. Bu videoyu izleyen kişilere de eminim faydası olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah.
Başlamadan önce bir kısaca kendinden bahseder misin Çağrı? Ne iş yapıyorsun şu an? Hangi pozisyondasın?
Başlamadan önce şeyden de bahsetmek istiyorum. Müvekkilim deyince biraz değişik hissettim <laughs> sanki.
<laughs> Aynen.
Bir davadaymışım gibi.
Aynen, bir davada değiliz ama yani aynen kesinlikle.
Ah. <laughs> Ah, evet.
Göçmenlik sürecindeki avukatım. Aynen.
Evet. Ben Çağrı, Çağrı Kutlu. Şu anda Leeds Beckett Üniversitesi'nde lecturer olarak çalışıyorum. Doktoramı Nottingham Üniversitesi'nde yaptım. Sonrasında bir 4 yıllık bir Research Fellow tecrübem oldu. Bu arada işte Skilled Worker vizesiyle çalışırken Global Talent maceram başladı. Başvuru maceram diyelim. Öyle şu anda hala lecturer'ım. Ama ILR'dayım şu anda. Yani Global Talent'e geçtim.
Settled oldun.
Oldum.
Tebrikler. Şimdi Çağrı, Global Talent vizeyi konuşacağız ama birkaç böyle insanların aklında şey canlansın istiyorum. Hani kısaca bir işte Türkiye'de geçmişin var. Türkiye'de üniversite okudun sen. Hangi bölüm okudun? Bu İngiltere maceran nasıl başladı? Kısaca birkaç dakikada bir özet geçebilir misin? Hani insanlar da böyle gözünün önünde senin kariyeri gelişimini canlandırabilirler bence bu şekilde.
Tamam. Ben makine mühendisliği mezunuyum.
Hı
Çukurova Üniversitesi'nde mezun olduktan sonra Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak başladım. Yüksek lisansımı bitirdim. Doktoraya geçiş sürecimde Milli Eğitim Bakanlığı yurtdışı bursiyerlik YLYS'ye başvurmuştum.
hı.
Oradan doktora için burs kazandım. İngiltere'ye doktora için burs kazandım diyelim. Bu arada kendi alanımla ilgili Nottingham Üniversitesi'nden kabul aldım doktora için. Ve burada başladım. Sürdürülebilir enerji teknolojileri alanında doktorama başladım. 3-4 yıllık bir doktora sürecinden sonra okuldaki hocamın da bir şekilde tavsiyesi üzerine buradaki postdoktora rolüne başvuru yaptım ve Research Fellow olaraktan pek çok projede çalışmaya başladım.
Hı hı. Şimdi çok teşekkür ederim. Şeyi sorayım. Global Talent vizeye başvurmadan önce sen aslında Skilled Worker vizede çalışıyordun.
Evet.
Skilled Worker'da. Ve postdoc'un da vardı. Global Talent'a başvurma süreci, o düşünce nasıl şekillendi?
Şöyle oldu. Şimdi burada Research Fellow olarak, yani postdoktora kadrosunda çalışan öğrencilerin ya da çalışanların diyelim vizeleri proje süresi kadar. Ben de burada bir EPSRC projesinde çalışıyordum. 3 yıllık bir projeydi ve 3 yıllık bir vizem vardı.
Tabii proje bittiği zaman biz başka bir projeye daha başvuruyoruz ve eğer kabul alırsak başka bir projeye geçiyorsun. Yani süreç böyle devam ediyor ama tekrardan vizeye başvurmak zorundasın bu arada.
Hı hı.
Skilled Worker vizesi de tamam, üniversite sponsor oluyor ama hem pek çok hem masraf oluyor bizim için hem de zaman harcamamız gerekiyor, kağıtları toparlamamız gerekiyor.
Sürekli de bir endişe var, değil mi? Yani ne olacak ya da başka employer'da başka bir üniversiteye geçtiğinde çalışamıyorsun.
E tabii. Ah, o da var. Doğru. Şimdi en iyi ihtimali söyledim. En iyi ihtimalle yeni bir projeye geçersin ama bir proje yoksa vizeniz bittiği zaman siz gitmek zorundasınız ya da bir iş bulmak zorundasınız.
Hı hı.
O aşamada Global Talent çok güzel göründü çünkü eğer Global Talent vizeniz varsa bu sefer sponsor bulmak zorunda değilsiniz.
Hı hı.
İstediğiniz zaman işten ayrılabiliyorsunuz ve part-time çalışma imkanınız da var. Ben bunu da çok gerçekten çok mutlu oldum bunu öğrendiğimde.
Hı hı.
Çünkü burada çalışıyoruz ama başka bir şey daha yapmak istiyorsun ama yasal olarak yapmaya hakkın yok.
Hı hı.
O yüzden Global Talent bu avantajlarından yola çıkarak ben başvurdum. Bir de ekstrası var zaten biliyorsunuz. 3 yıl sonrasında da zaten oturuma başvurabiliyorsunuz. Ben zaten 3 yıldır Skilled Worker'da çalışıyordum zaten.
Hı.
Yani vizem vardı. Bunu alınca da zaten direkt şeye başvurma hakkım oluştu.
Settlement'a başvurma hakkın oldu ve başvurdun.
Evet. Evet.
Şu anda da settled. Vatandaşlar da herhalde birkaç ay sonra, aynen bir yıl sonra başvuracaksın.
Evet, bir yıl var. <laughs> Yaklaşık. Hmm.
Çağrı, şeyi soracağım. Şimdi bu Global Talent Vize deyince ismi çok havalı değil mi yani? Global Talent.
Hmm.
Sen kendine baktığında, senin başka Global Talent bizimle çalışıp yine alan arkadaşların da var. Onlara da baktığında bu vizeye başvurmak için gereken şartlar sence ne? Yani diyelim bu videoyu izleyen insanlar Global Talent acaba benim için uygun mu diye merak ediyor. Sence bu vizeye başvurmak için insanlar kariyerinin ne aşamasında olmalı? Ne gibi şartları yerine getirmeli? Kendi tecrübelerinden biraz bahseder misin?
Tamam. Yani bildiğim kadarıyla iki tane ayrı rota var. Birisi tam gelişmiş akademisyenseniz, yani gerçekten de oturmuş bir kariyeriniz varsa, bir de Promising, Exceptional Promise denen kariyerin başında ve gelecek vaat eden bir insansanız.
Hı?
Ben tabii ki öncekini şey karşılamıyordum, yani oturmuş bir kariyerin daha başında.
Exceptional Talent ve Exceptional Promise var.
Ah evet.
Aynen.
<laughs> Çok oldu.
Aynen. Sen Exceptional Promise'e başvurdun.
<laughs> Promise'e başvurdum.
Yani ileride ben alanımda çığır açan bir lider olacağım diyerek başvurdun.
Evet. Evet. Evet.
Hı hı.
Hazırladığım kadarıyla requirement, yani Vize için gerekli şeyler çok çok açık değildi. Sadece asıl önemli olan sizin hocanızın sizin hakkınızda vereceği bir support letter asıl önemli olan o gibi görünüyordu. Yoksa işte şöyle bir yayın olmak, bu şu şartları sağlıyor olmak gibi kesin bir şey hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ama tabii ki burada doktora yapmış, post doktora yapan birisi olaraktan bunu da alacağımı da düşünüyordum aslında. Çünkü yayınlarım da fena değildi o başvurduğum süreçte.
Hı hı.
Aktif olaraktan dergilerde de zaten reviewer'lık da yapıyordum. İşte editorial board'da da vardım. Yani aslında akademik olarak çok aktiftim. Ve bunu öğrendim. Ben bunu geç öğrendim aslında. Yani vizem, Skilled Worker vizem bitmeye yakınken bunu gördüm.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde hocayla da bir yani konuştuk. O da iyi olacağını söyledi. Öyle bir yola çıktık.
Hı.
Ama <laughs> kötü oldu.
Ama maalesef senin bir kendi başına başvurma deneyimin oldu, değil mi?
Evet.
Yani kendin bir Global Talent Vize'ye başvurup şansını denemek istedin.
Evet.
Maalesef orada.
Orada bir yanlış yani yaklaşım ve hala doğru olduğunu düşünüyorum ama şöyle bir yaklaşımda bulundum. Dedim ki zaten hocadan destek mektubunu alıyorum. Bizi değerlendirecek kişiler de Royal Academy of Engineering sanırım.
Hı hı.
Onlar da profesörler.
Hı
Profesör başka bir akademisyeni çok rahat görebilir diye düşündüm potansiyelini ya da yaptıklarını.
hı. Hı hı.
Biraz böyle çok şey yapamadım. Yani başvurdum ama böyle güvenli başvurdum.
Hı hı.
<laughs> Ve şoku yaşadım daha sonra.
Maalesef red aldın.
Bana red verdiler. Evet.
Aslında senin düşüncen haksız değil. Yani ben de mesela bugün bizde Global Talent Vize için CV gönderenler ya da konuştuğumuz müvekkillere de aynı şeyi söylüyoruz. Zaten Google Scholar'a yazsan bütün yayınlarını görecek. CV'sinde yaptığı bütün işler var ilgili kişinin, değil mi?
Hı hı.
Niye mesela böyle sen kendin gönderdin CV'ni, işte support letter aldın hocandan, referans mektubu. Statement'ını, personal statement'ını yazdın. Ben onları da review ettim, inceledim yani biliyorsun benimle çalışmaya başladığında. Aslında niye onaylanmıyor? Ama orada şu var işte, bu başvuruda görmek istedikleri o endorsing body'nin, yani bu endorsement'ı veren body'nin, organizasyonun görmek istediği şeyler var. Duymak istediği şeyler de var. Aslında ona yönelik bir hazırlık yapmak gerekiyor. İşte personal statement'ını yazarken senin kariyer gelişimin ne? Tamam, bu önemli. İşte atıyorum Global Talent'a başvuruyorsan, Exceptional Talent'a başvuruyorsan ona göre bir structure'la, hikayeyle yazman gerekiyor. Exceptional Promise'e başvurmak istiyorsan tamam, şu ana kadar geldiğin bir yol var ama bunu ileri seviyeye nasıl taşıyacaksın? UK'ye katkın ne olacak bu vizeyi aldığında gibi bir hikaye. Hocanın mektubunda da biz çok sonra biz de çalışmaya başladığında 5-6 sayfalık detaylı bir referans mektubu hazırlamıştık senin için. Yani yardımcı olmuştuk diyelim o süreçte. İkinci başvurun sorunsuz bir şekilde onaylandı artık ondan sonra.
Çok, evet. Evet. İşin ilginç tarafı ilk başvurumda verdikleri feedback'te bana şey demişlerdi. Yani patentin yok.
Bir uluslararası bir ödülün yok gibi, yani bunları alman lazım demişlerdi.
Hı.
O yüzden ben başvurmak da istemiyordum yani bunları almadan. O zaman sen demiştin ya başvuralım.
Onlara gerek yok çünkü.
<chuckles> Ya evet.
<laughs> Aynen.
<chuckles> Niye dediler o zaman?
Çağrı'nın hikayesi şöyle net olması için Çağrı kendisi başvurdu. Reddedildi. Reddedildiğinde de gerekçe olarak patentin yok, uluslararası bir ödülün yok. Bunlar olmadan Global Talent alman çok zor yani demişlerdi.
Hı hı.
Bunu diyen de endorsing body, yani bu işte başvurusunu inceleyen kurum. Çağrı sonra geldi, ya Ergül işte böyle böyle red oldu dedi. Ben başvurmayacağım. Bizimle çalışmaya. Ben de dedim ki hayır, sen kesinlikle bak biz bir sürü Global Talent vizede insanlara yardımcı olduk. Bu şartları sağlıyorsun. Böyle bir şey de kriter de yok yani patent ya da uluslararası ödül kriteri, böyle bir kriter de yok bu vize için.
Evet.
Sonra biz başvuruyu güzel bir şekilde hazırladık ve red geldi. Bir ay sonra biz başvurduk herhalde ve 5-6 hafta içinde de onay geldi.
Evet.
Aynı kurum, bir ay önce red veren kurum bir ay sonra onayı verdi.
<chuckles>
Hemen vakit kaybetmeden vizeye de başvurduk zaten ve sonra vizeyi aldık.
Hı hı. Evet.
Burada tabii şey önemli herhalde. Ya orada o başvuruları hazırlarken biz hangi endorsing body'ye gideceğini biliyoruz ve onların ne bekleyeceğini biliyoruz. Sonuçta bir sürü başvuru yaptığımız için o deneyimimizden. Seninkine de katkımız oldu. Ama Allah'tan sen vazgeçmedin yani orada.
Evet, sağ ol. Hı hı.
Çünkü sen benim patentim yok, ödülüm yok, bir daha hani masraf yapmak istemiyorum dedim.
Evet.
Ben de dedim hayır abi başvuralım.
Evet.
Güzel de oldu. Peki çok da uzatmak istemiyorum Çağrı. Kabaca hiç bu vizeyi duymayan insanlar ya da araştıran insanlar için soruyorum. Süreç ne kadar sürdü? Bizimle çalışmaya başladın. İşte başvurunun hazırlanması, endorsing body'ye gönderilmesi, o endorsing body'nin bunu onaylaması, yani bu süreç ne kadar sürdü kabaca?
Ya çok hatırlamıyorum aslında ama benim zaten bir taslak başvurum vardı.
Hı hı.
Sana gönderdim. Sen bir hafta içerisinde zaten revize edip bana tekrar gönderdin bir bak diye.
Hazırladım. Hı hı.
Sonra zaten baktık çok güzel görünüyor. Hoca da hemen imzaladı zaten. Hocanın letter'ını da düzenlemiştin.
Hı.
Sonrasında hemen 5 hafta mı sürdü acaba? 4 hafta mı?
5 haftada, 4-5 haftada herhalde, 8 hafta olması lazım normalde.
Öyle bir şey sürdü. Evet. Evet, hemen gelmişti.
Ama onay geldi.
Çok şaşırmıştım.
Aynen. Sonra da zaten vizeye başvurduk.
Zaten onay gelince de zaten bir ay içerisinde sanırım ya da 3 hafta içinde vizeye başvurabiliyorsunuz.
Aynen.
Ardından da hemen başvurmuştum vizeye. Çok rahat bir süreç oldu.
Süper, süper. Peki son olarak Çağrı, şunu çok soruyorlar. O soruyu ben de genelde bu Global Talent ile ilgili müvekkillerimle video çektiğimde soruyorum. Biz Global Talent vizesine başvururken senin kaç tane yayının vardı? Kaç tane atfın vardı hatırlıyorsan eğer? Kabaca bir söyleyebilir misin insanlara fikir vermesi için?
Ya benim yayınım vardı ya. Yaklaşık 20'ye yakın vardı o zaman.
20, evet.
Atıfım da 400 civarında falandı sanırım. Ama dediğim gibi yani şeyim yoktu. <chuckles> Patentim yoktu.
Patent gerek yok zaten.
<chuckles> Ama akademik olarak aktif olduğumu düşünüyordum.
Hani onu da görmüş olduk.
Çünkü editorial board membership'im vardı.
Hı hı.
İşte Aktif olarak review yapıyordum. Ama sonra arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla o kadar yayın olmasına da gerek yokmuş aslında. Yani biraz da yayınları parlatmayla da alakalıyım.
Hı hı.
Çünkü ben orada yayını sadece sayı olaraktan değil de yaptığın yayının etkisinden biraz bahsettiğiniz zaman daha ikna edici mi diyelim.
Biz senin başvurunu hazırlarken de tam olarak odaklandığımız nokta niteliği, yani niceliğinden çok niteliğiydi, değil mi?
Evet, ben şaşırdım. Çünkü evet, ben çünkü sen başvurunca görmüştüm yani. Ben bile dedim güzel yani. Çünkü sen oradaki yok oradaki tabii ki sen abstract'a göre, çünkü sen alanın da değil ama sonuçta onun aldığı bir atıf sayısı var, ya derginin impact faktörü var.
<chuckles> Ben neymişim be abi? <chuckles> Evet. Hı.
Sen onları da belirterekten yazdığın için sanırım daha etkili, bayağı etkili oldu zaten.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden yani yayın sayısı da değil, yaptığınız güzel yayınlarınız varsa, iyi atıf da almaya da başladıysanız bence denenmesi lazım.
Denenebilir.
Denenebilirden çok, çünkü çok güzel, hayatı çok inanılmaz kolaylaştırıyor. Çünkü bu vize başvuru şeyi gerçekten yoruyor. Hatta şu anda zaten uzatmaya da çalışıyorlar sanırım. Sen daha iyi bilirsin de.
Aynen. <chuckles> Aynen. Şu an ortalık biraz kaos hakim İngiltere'de.
Beşin. Evet.
Şimdi ben de bir Global Talent'la biliyorsun burada hayatını kurmuş biriyim İngiltere'de aynı şekilde.
Evet.
Göçmeniz. Buraya ben de sonradan geldim. Global Talent'lı yine ben de geçmişte Global Talent olan birisi olarak mükemmel bir seçenek. Yani bu şartları, bu vize için aranan şartları sağlama ihtimali olan herkesin bence değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hiçbir kimseye ihtiyacın yok. İstediğin işte çalışabiliyorsun, kendi işini kurabiliyorsun, birden fazla işte çalışabiliyorsun ve 3 yıl kadar kısa bir sürede şey alıyorsun, settlement alıyorsun ve bir yıl sonra da vatandaşlığa geçiyorsun. Muazzam. Aynı şey aile üyeleri için de, yani dependent olarak onlar da bundan faydalanabiliyor. Ben de yani özellikle akademiyle uğraşan, sanatla uğraşan, teknolojiyle, yapay zekayla, yazılımla uğraşan insanlara ya da kendi işini kurmak isteyen, inovasyonla uğraşan insanlara teşvik ediyorum, tavsiye ediyorum hani bunu düşünmelerini. Son olarak bayağı da uzattık ama güzel bir sohbet oldu bence. Senin alanında olabilir, mühendis olabilir ya da akademisyen olabilir. Biraz daha yolun başında olan, ne bileyim doktorasının ikinci, üçüncü yılı ya da doktorasını yeni bitirmiş bir İngiltere'de kalma düşüncesi olan henüz kariyerinde başındaki kişilere bu vizeye başvurmaları noktasında ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin?
Yani kesin, yani şöyle, doktoradaysanız zaten öğrenci vizeniz var. Doktora bitene kadar. Doktora bitince yine graduate vizesi vardı sanırım. Ben başvuramadım ama yani iyi düşünmek lazım.
Hı hı.
Çünkü başvuru her zaman biraz masraflı da aynı zamanda.
Hı hı.
Eğer doktora sürecinde siz bu vizeye yönelik bir hazırlık zaten başarılıysanız, yani makaleleriniz çıkıyorsa Kesinlikle denemekte fayda var. Çünkü şey de vardı hatırladığım kadarıyla. Ülkeden ayrıldığınızda belli bir süre dışarıda kalıp tekrar gelseniz bile tekrardan oturum alabiliyorsunuz. Yani bu da müthiş bir şey.
Global Talent Vize'nin bir avantajı aynen.
Evet, o çok çok güzel.
Research amacıyla, yani siz bir researcher olarak Global Talent Vize'ye başvurdunuz ve aldınız. Normalde işte İngiltere dışına çıktığınızda belli bir süre sonra bu vizeniz riske girebilir. Yani sonlandırılma riskine, ama Global Talent Vize'deki avantaj şu. Eğer bir araştırma amacıyla ülke dışına çıktıysanız, bir yıl bile çıksanız bunu belgeleyebiliyorsanız Global Talent vizeniz bundan etkilenmiyor.
Hı hı.
Yani muazzam bir şey gerçekten.
Evet, evet,
Hani ben şimdi diyelim sen ya da Global Talent Vize desen İngiltere'de üniversite çalışıyorsun. Research amacıyla Türkiye'ye ya da başka bir ülkeye bir yıl gittin. Bunu belgelediğinde Global Talent vizen hiçbir şekilde etkilenmiyor. Bu muazzam güzel bir şey değil mi?
evet, evet, kesinlikle.
Aynen. Bence burada noktalayalım.
Tamam.
Bilmiyorum, güzel bir sohbet oldu. Güzel bir içerik oldu bence. Çok teşekkür ederim gerçekten bizimle paylaştığın tecrübelerini, insanlarda özellikle senin alanında akademide olan, mühendis olan, sana insanlar yazarsa LinkedIn'ini koyabilir miyiz bu videoya?
Ne demek abi? Tabii tabii.
Herhangi bir ne bileyim soru sormak isteyen olur.
Hı, her zaman sorabilirsiniz.
Tamam, Çağrı'nın LinkedIn linkini koruz videonun altına. Eğer herhangi bir şekilde İngiltere'de mühendislik alanında, makine mühendisliği alanında eğitim düşünen, kariyer düşünen insanlar ya da Global Talent vizeye benzer alandan başvurmak isteyen kişiler Çağrı'ya da ulaşıp sorularını sorabilirler. Eminim yardımcı olur. Çok iyi bir insan zaten. Eminim yardımcı olacaktır da.
Tabii.
Çok teşekkür ederim Çağrı. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı bir video olmuştur. Çağrı alanda çok başarılı. Benim de tanıdığım, tanıma fırsatı bulduğum çok iyi bir insan. Kendisi deneyimlerini bizimle paylaştı. Global Talent Vize ile ilgili süreci konuştuk. Bu videoyu izleyen kişiler, bu vizeye başvurmayı düşünen, böyle bir planlaması olan ya da bu vizeyi merak eden, acaba ben bu vizeye uygun muyum diye bir düşüncesi olan kişiler bize CV'lerini gönderebilirler. Biz CV'lerini inceledikten sonra bu vize için aranan kriterlere uygun olup olmadıkları yönünde bir ön değerlendirme yapıyoruz. Eğer bu vizeye başvurma ihtimali başvurulduğunda da kabul alma olasılığı yüksekse vakit kaybetmeden bir video konferansla ücretsiz bir danışmanlık veriyoruz ve vize başvuru şartlarını, başvuru sürecini birlikte değerlendiriyoruz. Eğer dediğim gibi bu vizeye başvurmayı düşünüyorsanız bize güncel bir CV'nizi e-mail olarak gönderebilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.